Arkadaşlar merhaba. Türkçe ve Türk Edebiyatı ile alakalı birçok bilgiyi bulabileceğiniz Bir Dilim Bilgi kanalına hoş geldiniz. Sizlere bu e, videomuzda A Y T Türk Edebiyatı sınavında kesinlikle bir tane sorusu olacak olan bir konuya değineceğiz. Konumuzun adı Batı Edebi Akımları arkadaşlar. Bu sorudan, bu konudan e, mutlaka ama mutlaka bir tane sorunun geleceğini hemen söyleyelim. Soru adetimiz bir arkadaşlar. Bir tane netimiz kesin olacak. Siz bu videoyu izlediğinizde e, buna size bununla alakalı size garanti verebilirim rahatlıkla. Şimdi ben sizle bununla alakalı, bu konuyla alakalı tabii ki ilk başta şunu yapmaya çalıştım. E, A Y T ve T Y T sınavının olmuş olduğu tabii ki üç yılımız var ama onun öncesindeki e, sınavlarımızda e, bizim daha önce L Y S sınavımızda yine bununla alakalı, bu konuyla alakalı neler çıkmış sizler için biraz araştırdım ve karşıma böyle bir liste çıktı. iki bin yirmi ile iki bin on altı, iki bin altı arasında bütün Ö S Y M tarafından sorulmuş olan sorulara baktığımız zaman karşımıza bizim Batı Edebi akımlarıyla alakalı bu akımlar çıkıyor arkadaşlarım. Onun için lütfen ama lütfen biraz akıllıca çalışalım son zamanlarımızda. Ee, mesela bakın romantizm dört defa çıkmış. Demek ki değerli bir sanat. Naturalizm üç defa çıkmış. Demek ki değerli bir sanat. Sürrealizm yine üç defa çıkmış. Demek ki değerli bir sanat. Bu üçü sanki diğerlerinden biraz daha farklı, biraz daha öncelik kazanmış gibi. Ee, onun dışında e, klasizm geçen yıl sorulan bir tane sanatımız daha önce çıkmamıştı. Klasizm ve romantizm çıkmıştı zaten iki bin yirminin sorusunda. Onun için bunu e, ele alacağız az sonra. Realizm yine iki defa çıkmış. Sembolizm yine iki defa çıkmış. Varoluşçuluk bir defa çıkmış. İzlenimcilik de yine bir defa çıkmış. Burada nerede çıktığını bir daha söylüyorum. Bunlar A Y T ve L Y S sınavlarında çıkmış. Batı edebi akımlarının cevapları olan e, akımlar. E, ve bu şekilde bir liste karşımıza çıkıyor. Burada dikkat edeceğimiz tabii ki ne var diye bakarsak, yani romantizme dikkat edeceğiz, naturalizme dikkat edeceğiz, sürrealizme dikkat edeceğiz arkadaşlar. Gelelim şimdi bunların tek tek incelemesine. Şimdi klasizm dendiği zaman aklımıza gelmesi gereken ifadelere bakarsak. Bir kere bu kuramların ilkidir. on yedinci yüzyılda ortaya çıkmış olan bir kuram bu. Ee, kuramlarımızın tabii ki hemen hemen hepsi Fransa'da ortaya çıkmış. Bu da Fransa'da ortaya çıkmış tabii ki. Bizim için e, klasizmi ortaya çıkaran iki anahtar kelime var. Onlardan bir tanesi akıl, bir tanesi de sağduyu arkadaşlar. Bu iki kelimeyi sakın ha sakın unutmuyoruz. Onun dışında başka bir kelimemiz daha var. O da kuralcılık. Yani akılı, sağduyuyu, kuralcılığı, başka mesela genelliklere bağlı kalmayı e, eğer bir yerde, bir metinde görüyorsanız bu klasizm demektir. İşte eski Yunan ve e, Latin edebiyatı ile alakalı böyle bir hani oraya dair bir bağlantıları vardır bu edebiyatçıların. Bizim edebiyatımızda divan edebiyatının klasizmin e, dibine kadar yaşandığı bir dönem olduğunu söyleyebiliriz. E, sanat için sanat anlayışını savunur bu insanlar ve konunun değil de işleniş biçiminin değerli olduğu bir sanattan bahsediyoruz. Yani kim böyle eskilerden kalan şeyler değişmesin, her şey olduğu gibi devam etsin diyorsa edebiyatçılardan bu klasizmi savunan bir sanatçıdır diyebilirim rahatlıkla. Akıl, sağduyu, kuralcılık ve geleneklere bağlı kalma, bunları unutmuyoruz. İkincisi ve en çok sorulan sanatımız bizim e, romantizm. on sekizinci yüzyılda ortaya çıkmış olan bir sanat. E, yine Fransa'da ortaya çıkmış olan bir sanat. Bunun klasizme tepki olarak ortaya çıktığını hemen söyleyelim. Yani on yedinci yüzyıldaki romanti-, klasizme tepki olarak romantizm ortaya çıkmış. Peki ne diyorlar bunlar? E, akıl ve sağduyunun yerine hayaller ve duygular ön plana çıkmalıdır diyor. Tam tersi yani. Mesela klasizmler, klasikler e, toplum için sanat değil de sanat için sanat anlayışını ortaya koyuyorlardı. Bunlar toplum için sanat anlayışını ortaya koymuşlar. Konu olarak tarih ve günlük hayatı işlemişler e, eserlerinde. Tabiatı önemsemişler. Gözleme çok yer vermişler. Ve bu kuramın kurucusu olan kişi de Victor Hugo. Victor Hugo e, Cromwell adlı bir tane tiyatrosunun ön sözünde bu kuramın nasıl bir yapıda olması gerektiğini anlatmış. Onun için de bu adamcağızın resmini ve eserini buraya koymuş oldum. Romantizm deyince aklımıza gelmesi gereken şey klasizme tepki olarak ortaya çıkmış, hayaller ve duyguların ön plana çıkmış olduğu e, edebi akım. Geçtik realizme. Realizm on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkmış. Bakın bunlar hep yüzyıl yüzyıl. Klasizm on yedi idi, romantizm on sekiz, bu on dokuz. Ee, ve bu da romantizme tepki olarak ortaya çıkmış. Yani tepkisellik ortaya çıkmış birazcık. Yine Fransa'da ortaya çıkan bir şey var burada. Peki ne diyor bunlar? Ee, gerçeğe sadık kalacağız diyor. Gözlem yapacağız, gözleme yine sadık kalacağız. Yani bizim duyu organlarımız olan gözümüz, kulağımız, dokunabildiğimiz şeyler, kokladığımız şeyler, bunlar bizim için değerlidir diyorlar. Çevreye dikkat etmişler bunlar. Çevrede var olanları olduğu gibi yansıtmak gibi bir amaçları var. Ee, sanat için sanat anlayışına sahipler. Sadece hikaye ve romanda gözüken bir e, edebi akım bu. Çünkü bunun şiirdeki yansımasının parnasizm olduğunu hemen hatırlamamız gerekiyor. Eğer bu realizmi şiire uyarlarsanız karşınıza e, parnasizm çıkar. Ve kurucumuz da Gustave Flaubert diye bir Fransız yazar. Onun da yine burada bir eserini aldım buraya. Madame Bovary adlı romanında Gustave Flaubert yine ön sözünde bu realizmin nasıl bir yapıda olduğunu ortaya koyar arkadaşlar. Onun için de bu e, kitabında yine bir kapağından burada e, bahsetmiş oldum e, sizin için. Yani realizmde de gerçeklik ön planda çıkacak. Romantizmin tam tersi olmuş olacak. Geçtik.
Naturalizm, ki naturalizm bence e, önemli bir sanat her zaman için, sorulması her zaman müsa- e, mümkündür. on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkan, Fransa'da ortaya çıkan bir yapıya sahip. Bu realizmin daha da abartılmış olan hali. Yani realizm dediğimiz gerçekliğin abartılmış olan hali. Determinizm diye bir şeyden bahsederler bazen. Bazı e, eserlerin içerisinde geçer bu. E, cevabı naturalizm olan eserlerin içerisinde. Determinizm ne demektir? Determinizm doğada aynı olaylar aynı sonucu ortaya çıkarır. Yani ne demek bu? Ee, eğer çok yüksek bir yerden düşerseniz ölürsünüz. Ne bileyim, e, bir tavuğun altına yumurta koyup da o yumurta yirmi bir gün bekletirseniz civciv çıkar oradan. Ne bileyim, bahar geldiği zaman ağaçlar çiçek açar her zaman. Yani benzer sonuçlar, benzer olaylar, benzer sonuçlar ortaya çıkarır demek. Determinizm dediğimiz şey. Burada bazı ifadelerimiz var bizim. E, determinizmi veya işte naturalizmi savunan insanlar, sanatçılar toplumu bir laboratuvar olarak görürler. İnsanı bir deney konusu olarak görürler. Eseri bir deney gibi görürler. Yazarı ise bilim adamı veya deneyci gibi görürler. Bunlar önemli. Yani laboratuvar, deney, bilim adamı, deneyci. Onun dışında mesela tez, antitez, hipotez gibi ifadeleri görürsünüz parçanın içerisinde. Onun dışında bilimsellik, soya çekim, kalıtım gibi şeyleri görürsünüz parça içerisinde. Bunları gördüğünüz zaman bu ifadelerden hareketle bu akımın naturalizm olduğunu söyleyebilirsiniz. Laboratuvar, deney, bilim adamı, tez, hipotez, e, soya çekim, kalıtım falan filan. Bunlar varsa eğer bir yerde naturalist bir yapı da var demektir. E, edebiyatımızdaki en büyük temsilcisi Hüseyin Rahmi Gürpınar ve e, ilk temsilcisi de diyebileceğimiz kişi de Namizade Nazım diyebiliriz naturalizmle alakalı. Önemli bir sanatta, onun için biraz da ayrıntılı geçtim. Geldik bir diğer sanatımıza, sürrealizm dediğimiz sanat. Sürrealizm sanatında da e, bakarsak eğer yirminci yüzyılda ortaya çıkmış, Fransa'da ortaya çıkmış. Bu e, realizmin ve naturalizmin dışında gerçek üstücülük demek. Yani e, bizim duyu organlarımızla açıklayamayacağımız bazı meseleleri ortaya çıkaran veya onları işleyen bir akımdan bahsediyoruz. Yani bilinçaltı, bilinç dışı, e, işte rüya, zaman, içgüdü dediğimiz şeyleri e, daha çok işleyen, bunlarla alakalı bazı meselelere değer veren, yani bizim normalde beş duyu organımızda algılayamayacağımız şeyler bunlar. Onlarla alakalı meseleleri ortaya çıkaran bir akım. Bu ifadeleri göreceksiniz sorularda. Bilinçaltı, bilinç dışı, rüya, zaman, içgüdü gibi şeyleri göreceksiniz. Dayanmış olduğu şey psikanaliz, Freud'un e, meşhur e, psikanaliz kuramı ve yani kurucusu Andre, Andre Breton, çok önemli bir isim değil ama buraya yazmak istedim. Edebiyatımızda da garipçilerle ikinci yeniler bu akımı savunan işler, kişiler olmuşlar. Sürrealizm de önemliydi. Geldik bir diğer akımımız E, sembolizm. Sembolizm de yine on dokuzuncu yüzyılda çıkmış. Bir diğer ismi bunun imgecilik. Sadece şiirde ortaya çıkan bir akım. Kapalı, soyut anlatıma dayalı bir şiir varsa eğer karşınızda veya şair bunu savunuyorsa, yani şiirin kapalı soyut bir anlatımda olması gerektiğini, işte şiirdeki e, kelimelerin birbiriyle müzikal olarak birbirini tamamlaması gerektiğini, yani musiki tarafında olması gerektiğini, işte şiirin anlaşılmak için değil de hissedilmek için yazıldığına dair bir şeyler söylüyorsa eğer yazarımız, o zaman sembolizm olduğunu söyleyebiliriz. Kapalı soyut anlatımla müzikal anlatım dediğimiz şeyin çok ön planda olduğunu söylemek mümkün sembolizmle alakalı. Ve tabii ki edebiyatımızdaki en büyük temsilcisi Ahmet Haşim. Ahmet Haşim dendiğinde aklınıza hemen sembolizm gelmeli. Geçtik. Şimdi bu kadar bilgi yeterli. Şimdi ben size bundan sonrasında e, iki bin yirmi, iki bin on dokuz ve iki bin yirmide çıkmış olan soruların benzerleri olan bazı soruları buraya yazdım ve bunları çözmeye çalışacağız. Tabii ki telif e, gereği soruları birebir buraya yansıtamıyorum. Fakat sizin için soruları birazcık böyle onlara benzetmeye çalıştım. E, şuradaki görmüş olduğunuz beyaz kısımdaki ifade zaten Ö S Y M'nin vermiş olduğu e, cevap şıklarıdır. Yukarıdaki parça bana ait. E, ama soru neredeyse birebir e, onun benzeri olarak çıktı karşımıza. Şimdi burada da yine iki bin yirmide yapılan şey, iki tane boşluk bırakılmıştı ve boşluklarda hangi akımların gelmesi gerektiğine dair bir durum sormuştu bize. Ee, şimdi burada bakarsak eğer aklın ve sağduyunun egemenliğini ön plana çıkaran Latin ve eski Yunan edebiyatının e, devamı olan bir edebiyattan bahsediyorsak eğer, o zaman tabii ki bu edebiyatımız ne olacak? Klasizm olacak. Şimdi klasizm olan şey bakın E şıkkında var ve A şıkkında var. Onun için E ve A dışındakileri burada eleriz hemencik. Bunlar gitti. İkinci kısma baktığımız zaman da e, akımında, bu nokta nokta akımında ise duygularımıza seslenilir demiş. Bakın duygularımıza seslenecekmiş. E, ve işte bu akım birbirine tepki olarak ortaya çıkmıştır demiş. Buna baktığımız zaman da o zaman naturalizm olma ihtimali kalmıyor. Yani cevabımız e, rahatlıkla hemen romantizm olmuş oluyor. Ve cevap A şıkkı çıktı karşımıza arkadaşlar. iki bin yirmide buna benzer bir soru sorulmuştu. Ee, yani cevabı klasizm ve romantizm olan bir soru sorulmuştu. Ee, buradaki metin tamamen bana ait. Onu bir kez daha söylemek istiyorum. İkinci sorumuz iki bin on dokuzda çıkan sorunun bir benzeri. Onun tipinde bir soru olacak. Ee, buradaki yine o şıklarımız, e, Ö S Y M'deki o şıkların birebir aynısı. Fakat üstteki bilgi yine bana ait. Ee, şimdi bakalım neymiş? Ee, bilgimiz içerisinde neler geçiyormuş ona bakarsak eğer. İşte aklın, geleneklerin ve alışkanlıkların denetiminden uzak, bilinçaltı gerçekleri yansıtan, yani bilinen gerçekle bağını kesip kendince bir gerçek yaratmak amacı güden edebiyat ve sanat akımıdır demiş. Bakın bilinçaltı. Gerek söz, gerek yazı, gerek başka bir şekil ile düşüncenin hakiki faaliyetini ifade eden saf bir ruhi otomatizmdir. Akıl ve mantığın kontrolünde bütün bet ve ahlaki endişeden kurtulmuş düşüncenin tespitidir demiş. Yani akıl ve mantığın tamamen dışında bilinçaltını ortaya koyuyorsanız o zaman siz neyi buluyorsunuz?
Sürrealizmi buluyorsunuz arkadaşlar. Yani eğer bir bilinçaltı durumu söz konusuysa şiirin içerisinde veya parçanın içerisinde o zaman sürrealizm diyebiliyorsunuz rahatlıkla sorumuzun cevabına. Bu da iki bin on dokuzun sorusunun benzeri bir soruydu. Cevabı sürrealizmdi zaten sorumuzun. Ben sadece metni biraz değiştirmiş oldum. Ve iki bin on sekiz e, A Y T'sinin e, benzeri olan bir soruyla karşı karşıyayız yine. Bu sefer yine, e, yine ÖSYM'nin vermiş olduğu şıkları görüyorsunuz. Romantizm, realizm, naturalizm, sembolizm ve sürrealizmden bahsetmiş. Şimdi yukarıdaki parçaya baktığımız zaman bunun hangisiyle alakalı olduğuna bakalım. E, akımın demiş bakın determinizm görüşünü edebiyata uygulanmak istemiş. İşte e, bir deneme tahtası olacağını söylemiş demiş. Gözlem bunlar için önemlidir demiş. E, akımın Türk Edebiyatı'ndaki en büyük temsilcisi Hüseyin Rahmi Gürpınar olduğunu söylemiş. Yani bunların hepsi determinizm kelimesi zaten bizim için yeterli. Bunu gördüğümüz zaman rahatlıkla cevabımızın Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan hareketle naturalizm olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu da iki bin on sekizin sorusunun benzeri bir soru idi. Evet, yani e, iki bin yirmide bizim için romantizm ve klasizmi sormuşlar. iki bin on dokuzda sürrealizm, iki bin on sekizde ise naturalizmi sormuşlar. Yani bu yılki soruda belki bilmiyorum, e, karşımıza bizim belki de sembolizm çıkabilir. Yani e, bu bir ihtimal, e, bir tahmin sadece. Bakalım göreceğiz ama bu kadar bilgi e, işinizi görecektir. Çünkü iki bin altıya kadar olan kısımda zaten sorulan sorular belli, çıkan sanatlar belli. Bunları bildiğinizde size bir tane net rahatlıkla kazandıracaktır bunlar. Onun için bu videomu e, mutlaka izlemeyi, kanalıma abone olmayı ve bu videodan arkadaşlarınızı haberdar etmeyi unutmayın. Hepinizi sağlıklı ve sağlıklı, sağlıklı mutlu günler diliyorum hepinize. E, hoşça kalın arkadaşlar.